Merhaba. Bugün 12 Şubat 2026 Perşembe. Herkese iyi günler dileriz. Sizler için yabancı basının etkili ve seçkin gazetelerinden derlediğimiz haberleri sunmaya başlıyoruz. Ben sunucunuz Ahmet Muhsin Somuncuoğlu. Küresel ticaret ve diplomasi, Amerika Birleşik Devletleri'nin iddialı bir ekonomik gündemi ilerletmesiyle belirgin bir dalgalanma döneminden geçiyor. Temsilciler Meclisi, Kanada'dan yapılan ithalata uygulanan acil gümrük vergilerini iptal etme yönünde oy kullandı. Bu adım, yürütme organına karşı nadir görülen bir yasama müdahalesi olarak değerlendiriliyor. Aynı zamanda Başkan Donald Trump'ın ABD-Meksika-Kanada anlaşmasından çekilmeyi özel olarak değerlendirdiğine dair haberler bulunuyor. Böyle bir olasılığın dillendirilmesi dahi döviz piyasalarını sarsarak Meksika pesosundaki yükselişi durdurdu ve Kanada ile Meksika'daki yetkilileri anlaşmanın çökebileceği yönündeki endişeleri azaltmaya yöneltti. Öte yandan Hindistan'la duyurulan yeni ticaret düzenlemesi, Amerikan tarım ürünlerine uygulanan tarifelerin düşürülmesinin yerel geçim kaynaklarını zedeleyeceği kaygısıyla geniş çaplı çiftçi protestolarına yol açtı. Rus petrolü alım taahhütlerine ilişkin çelişkili mesajlar da anlaşmanın kamuoyundaki algısını daha da karmaşık hale getirdi. Bu korumacı eğilimler dışa doğru yayılıyor. Hükümetler giderek öngörülemez hale gelen ticari ortamda yön bulmaya çalışırken, Çin ve Avrupa'daki stratejik hesaplamaları da etkiliyor. Çevre ve sanayi politikalarında da büyük güçler arasında belirgin ayrışmalar görülüyor. Çin, 2025 yılında karbondioksit emisyonlarında %0,3'lük bir düşüş kaydetti. Bu gelişme, yeni elektrik talebinin tamamını karşılayan hızlı yenilenebilir enerji genişlemesinin sonucu olarak ortaya çıktı. Buna karşılık ABD Çevre Koruma Ajansı, federal sera gazı düzenlemelerinin temelini oluşturan 2009 tarihli tehlike tespiti kararını geri çekme yönünde adım atıyor. Bu durum, iklim politikasında olası bir geri dönüşe işaret ediyor. Otomotiv sektöründe ise Çinli yetkililer, marjları aşındıran yıkıcı fiyat savaşını durdurmak amacıyla araçların maliyetin altında satılmasını yasakladı. Arjantin'de Senato, işveren maliyetlerini düşürmeyi ve istihdamı teşvik etmeyi amaçlayan kapsamlı bir iş gücü reformunu kabul ederek Devlet Başkanı Javier Milei'nin kemer sıkma programına önemli bir destek sağladı. Güneydoğu Asya'da ise Malezya Yolsuzlukla Mücadele Komisyonu'nun şirketlerin kontrolünü ele geçirmek için özel iş insanlarıyla işbirliği yaptığı iddiaları kurumsal bütünlüğe ilişkin soru işaretleri doğuruyor.
Teknoloji sektörü, yapay zeka alanındaki üstünlük yarışının etkisiyle hızlı bir dönüşüm içinde kalmaya devam ediyor. Londra merkezli girişim Olix, yapay zeka altyapısında Nvidia'nın liderliğine meydan okumayı hedefleyen optik işlemciler geliştirmek üzere 220 milyon dolar topladı. Fransa'da Mistral, Avrupa'da egemen yapay zeka kapasitesine yönelik talebin artmasıyla gelirlerinde 20 katlık bir sıçrama bildirdi. Aynı dönemde Microsoft, kendi temel modellerini geliştirerek OpenAI'ye bağımlılığını azaltıyor. Elon Musk ise xAI yönetimini yeniden yapılandırdı ve iddialı veri merkezi planlarını uzay tabanlı altyapı dahil desteklemek amacıyla şirketi SpaceX ile birleştirme yönünde adım attı. Ancak bu genişleme süreci istikrarsızlıkla birlikte ilerliyor. Büyük yapay zeka firmalarından ayrılan araştırmacılar ciddi güvenlik kaygılarına dikkat çekerken, otomatik finansal planlama araçlarının hızla yayılması geleneksel varlık yönetimi şirketlerini sarsıyor. Yapay zeka destekli danışmanlık platformlarının devreye girmesi sonrasında St. James Place ve Charles Schwab gibi köklü firmaların hisselerinde düşüş yaşandı. Bu da insan odaklı finansal danışmanlığın geleceğine ilişkin yatırımcı endişelerini artırdı. Buna paralel olarak jeopolitik gerilimler ittifakları ve güvenlik algılarını yeniden şekillendiriyor. Donald Trump'ın Beyaz Saray'a dönüşü, Kanada gibi uzun süreli müttefikler dahil olmak üzere küresel ölçekte ABD'nin bir güvenlik tehdidi olarak algılanmasında artışa katkı sağladı. Kongre Bütçe Ofisi, yönetimin vergi ve göç politikalarının önümüzdeki 10 yıl içinde federal bütçe açığını 1,4 trilyon dolar artıracağını öngörüyor. Ukrayna, Washington'dan Mayıs ayına kadar müzakereleri tamamlama yönünde baskı görürken, olası bir başkanlık seçimi ve barış anlaşmasına ilişkin referandum için hazırlık yapıyor. ABD ile İran arasındaki temaslar yeniden başlatıldı. Her iki taraftan yetkililer, olası bir nükleer anlaşma konusunda esneklik sinyali veriyor. Ancak bölgesel tırmanma riski devam ediyor. Avrupa'da Fransa, Almanya ve İspanya'yı kapsayan büyük bir savaş uçağı ortaklığı, sanayi anlaşmazlıkları nedeniyle dağılma noktasına geldi. Bu durum, savunma işbirliğindeki daha derin gerilimleri ortaya koyuyor. Rusya, WhatsApp'a erişimi engelleyerek iç bilgi alanı üzerindeki kontrolünü sıkılaştırdı. İsviçre ise altyapı baskılarına yanıt olarak nüfusu 10 milyonla sınırlandırmayı oylamaya hazırlanıyor. Güney Çin Denizi'nde gerilim sürüyor. Filipinler, Çin'in iddialarına karşı koymak amacıyla iddialı şeffaflık stratejisi kapsamında Thitu Adası'ndaki sivil varlığını genişletiyor ve denizde yaşanan karşılaşmaları kamuoyuna duyuruyor.
ABD ordusu, gelişmiş füze sistemlerini desteklemek üzere Filipinler'de dönüşümlü bir varlık oluşturdu. Bu adım, yaygın biçimde bir dengeleme hamlesi olarak yorumlanıyor. Aynı zamanda Başkan Trump ile Devlet Başkanı Xi Jinping, daha önce müzakere edilen ticaret ateşkesini uzatmayı amaçlayan ve olası tarife indirimleri ile Çin'in Amerikan soya fasulyesi alımlarını artırmasının görüşüleceği bir Pekin zirvesine hazırlanıyor. Bölgesel dinamikler daha geniş ölçekte de değişiyor. Japonya'da Başbakan Sanae Takaichi, öz savunma kuvvetlerine ilişkin anayasa değişikliklerini ilerletme yetkisini güçlendiren ezici bir seçim zaferi kazandı. Bu durum, Pekin'in itirazlarına rağmen siyasi manevra alanını genişletiyor. Panama, Çin bağlantılı bir şirketle yapılan liman imtiyazlarını iptal ederek kanal güvenliği konusunda Washington'a daha fazla yaklaşma yönünde adım attı. Avustralya ise iç arzı korumak amacıyla sıvılaştırılmış doğal gaz ihracatını sınırlamayı planlıyor. Bu kararın Singapur ve Tayland gibi alıcıları etkilemesi bekleniyor. İç politik ve hukuki gelişmeler de benzer ölçüde önem taşıyor. ABD'de Jeffrey Epstein soruşturmasına ilişkin kapsamlı dosyaların yayımlanması önde gelen isimleri gündeme getirdi ve Kongrede duruşmalara yol açtı. Adalet Bakanı, Adalet Bakanlığı'nın gizlilik düzenlemelerine ilişkin uygulamasını savundu. Bakanlık, davayla bağlantılı ek soruşturmaların sürdüğünü teyit ederken, Columbia Üniversitesi Epstein'le bağlantılı bir kişiyi usulsüz süreçlerle kabul ettiğini kabul etti. Los Angeles'ta ise büyük sosyal medya platformlarının klinik düzeyde bağımlılık yaratan ve reşit olmayanlara zarar veren ürünler tasarladığı iddiasıyla tarihi bir dava başladı. Bu sırada Temsilciler Meclisi daha sıkı seçmen kimliği önlemlerini kabul etti ve Gallup yaklaşık 90 yılın ardından başkanlık onay oranlarını izlemeyi bırakacağını açıkladı. Başka bir bölgede Bangladeş 2024'te Şeyh Hasina'yı iktidardan uzaklaştıran öğrenci hareketinin ardından ilk genel seçimini gerçekleştiriyor. Yaklaşık 1 milyon güvenlik personeli görevlendirilirken seçmenler hem parlamento temsilini belirliyor hem de başbakana görev süresi sınırlaması ve daha bağımsız bir yargı gibi düzenlemeler içeren Temmuz bildirgesindeki reformlar hakkında bağlayıcı bir referandumda oy kullanıyor. Avami Ligi'nin seçimlere katılmasının engellenmesinin ardından Bangladeş Milliyetçi Partisi'nin kazanması bekleniyor. Öğrenciler tarafından kurulan Ulusal Vatandaş Partisi ile Cemaat-i İslami arasındaki ittifak özellikle kadın hakları konusunda tartışma yarattı. 2000'den fazla aday arasında kadınların oranı sınırlı kaldı.
Kurumsal yönetişim ve piyasa yapıları da değişim içinde. Toyota Group, Toyota Industries'i 35 milyar dolarlık bir teklifle özelleştirme planı nedeniyle Elliott Investment Management'le vekalet savaşı yürütüyor. Güneydoğu Asya merkezli Grab, ABD'li yatırım platformu Stash'i 425 milyon dolara satın alarak finansal teknoloji faaliyetlerini genişletiyor. Nvidia'nın Tayvanlı tedarikçileri Foxconn ve Wistron, yapay zeka talebini karşılamak amacıyla ABD'deki üretim tesislerine milyarlarca dolar yönlendiriyor. Aynı zamanda banka dışı kurumlar, gelişmiş ekonomilerin kamu borcunun yaklaşık yarısını elinde bulunduruyor. Bu, tarihsel yüksek seviye finansal oynaklığı artırma potansiyeli taşıyor. Tüketici teknolojileri de inceleme altında. Yakın zamanda Strava tarafından satın alınan fitness uygulaması Runa, düşük maliyetli yapay zeka tabanlı antrenman planları sunarak 2 milyondan fazla aylık kullanıcıya ulaştı. Ancak fizik tedavi uzmanları algoritmik yönlendirmeyle antrenman yükü hızla artan koşucular arasında aşırı kullanım kaynaklı sakatlanmaların arttığını bildiriyor. Şirket, ilerlemeyi yavaşlatan ve kullanıcıların yoğunluğu ayarlamasına olanak tanıyan özellikler ekledi. Yine de uzmanlar mevcut yapay zeka modellerinin normal yorgunlukla akut sakatlanmayı güvenilir biçimde ayırt edemediği uyarısında bulunuyor. Bu karmaşık tablo içinde ABD iş gücü piyasası karışık sinyaller verdi. 2026 Ocak ayında ekonomi 130 bin yeni istihdam yaratarak beklentileri aştı ve işsizlik oranı %4,3'e geriledi. Ortalama saatlik ücretler son bir yılda %3,7 artarak enflasyonu geride bıraktı ve yakın vadede faiz indirimi beklentilerini zayıflattı. Ancak aşağı yönlü kapsamlı revizyonlar 2025 yılı boyunca yalnızca 181 bin yeni iş eklendiğini gösteriyor. Bu rakam önceki tahminlerin oldukça altında. İstihdam artışı sosyal yardım ve inşaat gibi sektörlerde yoğunlaşırken federal istihdam azaldı ve bazı sektörler iş kaybetmeye devam etti. Ekonomistler sıkı göç uygulamalarının iş gücü arzını yeniden şekillendirdiğini ve temel gücün değerlendirilmesini zorlaştırdığını belirtiyor. Sonuç olarak küresel ortam, ekonomik dönüşüm, teknolojik sarsıntı ve jeopolitik yeniden hizalanmayla tanımlanıyor. Manşetlerdeki kazanımlar yapısal belirsizlikle birlikte varlığını sürdürüyor. Haberleri bizden dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yine görüşelim. Ben burada sizi bekliyorum.